Anadolu Ajansı Orta Doğu Haber Müdürü Turgut Alp Boyraz, İsrail-Lübnan sınırındaki gelişmeleri aktaracak.
Can Okanar, son 48 saat İsrail-Lübnan sınırında oldukça gergin geçti. Tansiyonun önceki günlere göre daha da yükseldiğine tanık olduk. Az önce ekranlara getirdiğiniz gazetecilerin bulunduğu noktaya saldırının dışında birçok farklı noktaya İsrail tarafından saldırı oldu. Lübnan tarafından da Hizbullah güçleri tarafından da İsrail'in birçok farklı noktasına saldırılar oldu. İsrail'in vurduğu, o gazetecilerin bulunduğu yerin dışında bir noktada bir eve isabet etti roketler ve orada iki sivil hayatını kaybetti. Başka bir sınıra yakın bir yerleşim yerinde 3 tane ev vuruldu. Yaralananlar var. Hizbullah'ın İsrail-Lübnan tarafındaki Hizbullah güçlerinin saldırılarında da önceki gün yaralananlar olmuştu İsrail tarafında. Onlardan birinin dün hayatını kaybettiği açıklandı. Gerilim bir nebze tırmanmış gözüküyor ama hala sınır bölgeleriyle de sınırlandırılmış durumda. Kontrollü bir gerilim var. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın da söylediği gibi hala Lübnan tarafındaki bu cephe Gazze'ye, onun ifadeleriyle söyleyeyim, bir destek cephesi olmaya devam ediyor. Hasan Nasrallah neyi kastediyordu bununla Hizbullah lideri? Kendisi zaten konuşmalarında bunu açık açık söyledi. İsrail ordusunun yarısını biz kuzeyde tutuyoruz. Generallerinin yarısını kuzeyde tutuyoruz. Ve dolayısıyla Gazze'nin Hamas'ın üzerindeki baskıyı azaltıyoruz ve önümüzdeki günlerde saldırılar yoğunlaşabilir diye açık kapıda bırakmıştı. İsrail yetkililerden de son derece sert açıklamalar geliyor. Aslında başından beri bunu söylüyorlar ama özetle şunu söylüyorlar. Sakın savaşa girme, girersen biz seni de Gazze'ye çeviririz şeklinde bir ifadeler var. Bunları açık açık söyleyen ilk kişi de İsrail Savunma Bakanı Galant oldu. 2 gün önce yaptığı açıklamada Hizbullah'ı değil doğrudan Lübnan halkını tehdit etti. Dedi ki şu an benim bulunduğum Beyrut'u, Lübnan'ın başkentini kastederek Beyrut'u da Gazze'ye çeviririz şeklinde çok sert, akıl almaz bir tehditte bulundu. Aslında İsrail liderlerin bununla amaçları Hizbullah üzerine baskı oluşturmak. Çünkü ikinci bir cephe istemiyorlar. Hizbullah şu anda İsrail içerisinde birçok noktayı vurabilecek durumda ve sadece Hamas'a, Gazze'ye odaklanmak istiyorlar. Uluslararası aktörler tarafından da hem İsrail'e hem de Lübnan'a, Lübnan üzerinden daha doğrusu Hizbullah'a baskılar var ikinci bir cephe açılmasın diye. Lübnan içerisinde bulunan birçok aktör, birçok burada mezhepler var, etnik farklı, farklı mezhepsel yapılar var, Hristiyanlar, Dürziler vesaire, Sünniler, Şiiler. Onların önemli bir kısmından ve siyasetçilerden de Hizbullah üzerinde topyekun bir savaşa girmemesi yönünde bir baskı var. Bir yandan da tersten bir baskı var Can Okanar. Burada yaşayan yarım milyondan fazla Filistinli mülteci var. Onlardan da sıkça şunu duyuyoruz. Gazze'de 11 bin kişi katledildi. 11 bin kişi katledildi. Bütün Filistinli direniş örgütleri topyekun bir savaşta. Hizbullah da bir İsrail'e karşı direniş örgütü olarak kurulmuştu. Şimdi de ise ne zaman diye. Hizbullah lideri ya da Hizbullah'a üyeleri Yaptıkları açıklamalarda ve sosyal medya hesaplarında şunu söylüyorlar. Bakın biz en azından İsrail ordusunun yarısını kuzeyde tutuyoruz. 74'ten fazla üyemizi İsrail saldırılarında kaybettik bu bir ay içerisinde ve İsrail'e sürekli her gün saldırılar düzenliyoruz. İsrail ordusunun yarısı burada beklemek zorunda. Sınırda yaşayan İsraillilerin 120 bini İsrail hükümeti tarafından tahliye edilmek zorunda kaldı. Bunlar misafirhanelerde, otellerde barındırılıyor. İsrail açısından hem mali büyük hem askeri büyük. Dolayısıyla biz hiçbir şey yapmıyor değiliz şeklinde bir savunma içerisindeler. Çünkü hiçbir şey yapmaması Hizbullah açısından skandal olur. Ama bu gerilimi, kontrollü gerilimi de devam ettirmek istediklerini anlıyoruz. Ancak sahadaki duruma göre bu iş çığırından da çıkabilir. Yani en küçük bir hesaplanmamış hamle savaşa dönüştürebilir. Mesela Hizbullah'ın attığı bir ateş İsrail tarafında 20 askerin olduğu yere denk gelse birden İsrail çok sert bir karşılık verebilir ve arkasından Hizbullah karşılık vermek durumunda kalabilir. Savaş çığırından çıkabilir. Ancak şu an için şunu söyleyebilirim. Ne Lübnan içerisindeki kesimler ne de İsrail bunu istiyor gibi gözükmüyor. Farklı gerekçelerden dolayı. İsrail'in gerekçesi malum Gazze'ye odaklanmak, ikinci bir cephe açmamak ve Hizbullah gibi Hamas'tan çok daha etkili olabileceği tahmin edilen bir aktörle yeniden yüzleşmemek ve Hizbullah'ın bu taraftaki iç kamuoyunun baskısının dışında bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin baskısı var tabii ki. 7 Ekim'de iki tane savaş gemisini bölgeye göndermişti Amerika Birleşik Devletleri. O da Hizbullah'a net bir mesajdı. Eğer bu işe dahil olursan sadece İsrail değil beni de karşında bulursun şeklinde net bir mesajdı. Şu an için sınır bölgelerindeki o 4-5 kilometrelik hatla sınırlı gibi birbirini vurma durumu. Ara ara iç kesimlere de saldırılar olsa bile büyük oranda sınırda birbirini vurma durumu devam ediyor diyebiliriz. Şu an için şu son not olarak şunu da aktarayım. İsrail tarafından Lübnan'a saldırılar sadece Hizbullah askerlerini veya sivilleri hedef almıyor, doğayı da hedef alıyor. Biz birkaç gün önce Lübnan Tarım Bakanı'na da sormuştuk. İsrail'in yaptığı ateşlerde çıkan yangınlarda 40 binden fazla zeytinin yanarak kül olduğunu, zeytin ağacının yanarak kül olduğunu söyledi. Askeri uzmanlar İsrail'in bu yangınları çıkarmasındaki amacın sınır bölgelerindeki faaliyetleri tamamen gözlemleyebilmek olduğunu söylüyor. Tekrar konumuza dönecek olursak şu an için taraflar birbirlerine çok sert mesajlar verse de bir destek cephesi, yani Gazze'ye bir destek cephesi ancak topyekun bir savaşa girmeyen bir cephe olarak devam ediyor diyebiliriz Lübnan sınırı. Ancak önümüzdeki dakikalarda, günlerde ne olacak? Bu sorunun cevabını kestirmek gerçekten güç. İzleyip bizler de sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Can Okanar.